Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Arkadaşlar bugün siz ve onu bir karşılaştıralım, bir konuşturalım bakalım sen ve onu. Hem duygularınızı, düşüncelerinizi aktarırsınız birbirinize, hem de bazen söylemek istedikleriniz varsa söylersiniz birbirinize. Burada enerji alanı birleştirelim. Zamansız zamana niyet alıyorum. Evet, yaptığınız beğeni ve yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ederim. Evet, izlenmeler düştü, beğeniler düştü. Şu aralar sorgulamıyorum ama umarım ki yeniden rayına oturur. Yukarıya doğru çıkması gereken süreç geriye doğru geliyor sürekli olarak. Bu da hoş olmuyor. Acaba ara versek mi diye bazen düşündürüyor beni. Ama yine de sizleri orada o şekilde bırakmak istemiyorum. Arada vermeyeceğim gibi görünüyor. Devam edeceğim yani. Alma verme dengesini kuralım. Bu süreç çok önemli gerçekten. Bizim açımızdan önemli. Ben bunun verimi alamadıkça benim de dengem kaybolabiliyor biliyorsunuz. O yüzden bu süreci takip ederken karşıyı da düşünmek lazım. Tabii düşünenler için demiyorum. Burada izleyip izleyip hiçbir şey yapmadan gidenler oluyor ya. Bunlar için söylüyorum. Evet arkadaşlar, size bir şiir daha okumak istiyorum. Yine kendi şiirlerim. Birisi sormuş bu şiirler şairi kim diye. Kitap benim arkadaşlar. Adı ve sanı burada. Şairi benim. Bir tane okuyalım. Aşk içinde. Diyelim ki ben sana deliler gibi aşık bir tutam otum gül bahçende. Her gece yarısı rüzgarın esintisi vurunca yüzüme sana hüzünlü şarkılar söylüyorum diyelim bu aşk ile. Üstelik karıncalar geleceğin yükünü taşıyorlarken beş vakit yüreğime. Diyelim ki çiğ taneler düşmüşken henüz yere sen gülleri kokluyorsun bahçede. Ben seni kuşatıyorum eğildiğinde bir ışıltı, bir sevinç doluyor gözlerime. Ve ben çoğalıyorum diyelim kımıldamadan bir adım bile bakınca bu gözlere. Söylesene ne çıkar otsam? Hayat böyle değil midir bazen aşk içinde? Evet, enerjiler konuşuyor burada. Otun da bir enerjisi var, bunu biliyorsunuz.
Soruyoruz o zaman, sizi ve onu karşılaştırıyoruz. Bu ona söylemek istediğiniz enerji. Sizin ona söylemek istediğiniz. Bu da onun size söylemek istediği enerji. Evet. Bu sizin duygunuz. Bu onun duygusu. Bu sizin düşünceniz onunla ilgili. Bu da onun sizinle ilgili. Eyleme geçeceğim sonra. Bunlar üzerine bir melek kartıyla cevap verilsin tabii ki. Duygu, düşünce. Evet. Buradan da alalım. Evet. Şimdi başka alacağımız bir kağıt var mı? Desteklersek daha sonra destekleriz. Şimdi önce enerji. Bakalım sizin enerjiniz ona ne söylüyor? Evet, burada gerçekten stresli bir enerjiniz var. Ona karşı bir öfkeniz olduğunu biz burada görebiliyoruz. Kendinizi biraz bu konuda yoruyorsunuz. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ona çok fazla odaklandığınız için yoruyorsunuz. Bir çatışma halindesiniz. Bu size de zarar verdiği gibi ona belki hiç dokunmuyor. Kendinizi kötü hissediyorsunuz. Anladığım kadarıyla bir denge sağlanamadığı için bu çatışmalar yaşanıyor. Somut bir dengeden bahsediyor. Bazılarımız işte alamadığı para yüzünden ona vermiş para vermişler. Alamadıkları için bu çatışma içerisinde olduklarını söylüyorlar. Yani şu an ruh haliniz biraz kötü. Onunla ilgili bunu biraz dışarıya yansıtıyor olabilirsiniz. Onların etrafındaki insanların enerjisi çok fazla aktif görünüyor. Çok fazla negatif düşünce var, tezatlıklar var aklınızda ona karşı, onun etrafındaki insanlara da öyle diyeyim.
Onların durumu neymiş? Onlar sizi odaklamışlar. Mutlu bir aile tablosu olarak görüyorlar. Sizi çok istiyorlar. Evet, sizinle mutlu olabileceklerini biliyorlar, düşünüyorlar. Ve size doğru gerçekten bir adım atma enerjisi içerisinde olduklarını gösteriyorlar. Bakın sizin <laughs> durumunuza bakıyorum. Onların durumuna bakıyorum. Siz gerçekten yoruldunuz, biliyorum, streslisiniz. Ama onların enerjisi tamamen size doğru eğilmiş bir durumda. Kadersel bir süreç değişim içerisine girmiş. Orada farkındalığa varmışlar. Farkındalık derken zaten burada farkındalık, bir ermişlik durumu var. Kandiller yanıyor. Sizden daha iyi bir aile, sizden daha iyi bir dost ya da kardeş ya da neyse hangi ilişki içindeyseniz bulamayacağını bilen bir aklımızda kişi var artık. Kaderinizdeki döngüler değiştiği bir noktada ve bunu başarıya doğru götürmek istiyor. Size duygularını aktararak bunu başarıya doğru götürmek istediği bir enerjide olduğunu bize söyledi. Arkadaşlar çok farklı ya. Gerçekten siz bu aralar biraz dayanıksız görünüyorsunuz. Biraz öfkeli görünüyorsunuz. Başkalarının etkisi de var. Tabii ki tezatlık var kalbinizde çünkü. Acaba acabalarınız çoğalmış burada. Güvenmiyorsunuz belki bu akışa. Onlar size bunu göstermiyorsa eğer, bu enerji sadece kendilerindeyse o yüzden bunu yaşıyor olabilirsiniz. Eğer yok, aranızda bazı sürtüşmeler yaşandıysa bu noktada bundan dolayı kalbinizde tezatlık var. Hala iletişime geçenlerde sürtüşme yaşanmış olabilir. Ama tezatlık onlarda yok, sizde var. Demek ki onlar sizi, evet zaten öyle olması lazım. Siz onlara güvenmiyorsunuz. Onlar size bu anlamda güvenmeye başlamışlar. Peki düşünceleri görelim bakalım. Şunları alalım şuradan. Diyor ki gizem. Burada gizli, saklı durumlar var. Sizin bilmediğiniz. Siz kendinizi bolluk içerisinde, hayallerinizi gerçekleştirme noktasında hissettiğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Başkalarını da besliyorsunuz, kendinizi de besliyorsunuz ama işte burada korktuğunuz bir endişeniz açığa çıkmış. Hani sanki bilinmesi istenmeyen bazı durumlar var da siz de bunları bilmediğiniz için korkularınız, endişeleriniz açığa çıkmış. Bu neyle ilgiliymiş acaba? Belki geçmişteki ektiğiniz bir tohumun, evet siz çok negatifsiniz bugün. Duygular da öyle görünüyor. Endişeler var. Yeni ay döngüsündeyiz. Bakın burası, bu daha da fazla duygusal yaşantınızı yükseltmiş. Bir yandan kendinizi çok güçlü gibi hissederken ama bunu saklıyor. Saklı gizli bir enerji. Çünkü Şöyle diyeyim. Gerçek belki de böyle değil. Bunu yansıtmıyorsunuz dışarıya ya. Burada gizliyorsunuz. Bunu söylüyorum. Karşıya karşı negatif bir enerjiniz var. Onların sizi sevip sevmediğiyle ilgili korkularınız artmış. Ne oldu size arkadaşlar? Bağımlılık, kıskançlık enerjileri var. Çoğalmış. Onların hayatındaki insanlar noktasında belki kıskançlıklar. Ya da dedim ya, onların şu anda negatif olarak size doğru gelemedikleri bir süreç olduğu için siz de negatif düşünüyorsunuz. Fırsat var, fırsat görmüyorsunuz belki. Saklanan, gizlenen durumlar. Arkadaşlar gerçekten sizi bugün iyi görmedim onlara karşı. Sizin kendinizi şöyle bir düşünmeniz gerekiyor. Biraz dengeye gelmeniz lazım. Bu yeni ay, yani yengeç yeni ayı, duygusal yaşantı. Çok etkilenmişsiniz bu enerjilerden görünüyor. Karşı taraf değişiyor size doğru anladığım kadarıyla, bakalım duygusuna. Evet, onlar değişiyor size doğru. Bakın çok üzgün, çok acı çektiği bir süreçten geçiyorlar. Sizinle bu ilişkiyi samimileştirmek adına bir iletişime geçmek istiyorlar ya da geçenler oldu. Şimdi onlar çok farklı gerçekten. Siz farklısınız. İletişime geçmişler bazıları. Ama gerekli şeyi alamamışlar anladığım kadarıyla sizden. Siz çünkü çok çelişkidesiniz. Kalbiniz tezat. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Kıskanç enerjilerde olabilirsiniz bazılarınız. Kendinizi güçlü göstermek istemişsiniz. Ama bunlar da sizi ruh eşi olarak affet beni diyerek bir uzlaşmazlığı çözmek adına bir haber göndermek istiyorlar ya da bazıları gönderdi olabilir. Bu süreç çok farklı gerçekten. Ne diyeceğim bilemedim şu an. Pişmanlık enerjileri aktif onlarda. Uyuyamadıkları bir süreç. O yüzden çok fazla keder. İşte buradaki kılıç çeken taraf sizsiniz ya. Buradaki kılıç çekmenizin sebebi de tezatlıklarınız. Karşı tarafın net olarak gelemeyişi belki size bu kılıcı çektirdi. O yüzden çok kötü hissediyorsunuz. Şu gizemin üstüne bir tane buradan atmak istiyorum ya. Nedir bu? Evet, gurur yapıyorsunuz. Evet, çok fazla gurur yapıyor olabilirsiniz ya da çok yıprandınız ya artık. Sizin de size hiçbir şey diyemiyorum. O yüzden gurur yapıyorsunuz. Geldikleri şeye inanmıyorsunuz. Duygusal anlamda çöküş. Ama bu yengeç yeni ayından kaynaklı. Onu da söyleyeyim. Onlar değişirken, size doğru gelirken siz onlardan sanki biraz daha gidiyorsunuz gibi bir durum var burada. Düşüncelere bakalım. Evet. Yansıtılan şeylerin farklılıkları var burada. Birbirinize düzgün şeyler yansıtmıyorsunuz. Ya da yansıttığınız şeyler aslında yanlış anlaşılıyor gibi bir durum var. Bu da kendinizi fark ettiğiniz bir sürece giriyorsunuz.
Yeni bir fırsatla, yeni bir ilerleme sürecinde, kariyer noktasında ilerliyor olanlar var. Kendine yeni bir iş adıyor ya da yeni bir girişim. Hayatınızı şimdi değiştirdiğiniz bir süreç, farkındalığınızın oluştuğu bir süreç. Onlara karşı bunu yapıyor olabilirsiniz ama yok. Burada hayat artık size göre değişiyor. Düşünüyorsunuz bunlar yani. Güzel bir tohum ektik bu noktada, artık bir şeyler değişsin. Yol ayrımı ama bu yolu da şansına ne olur ne olmaz diye düşünmemek lazım. Burada bir yıkım enerjisi geçmişle ilgili var. Evet, onlarla ilgili bir yıkım enerjisi var. Yansıtılan şeyler çok farklı. Yanlış anlaşılıyor. Bakın burada gerçek farklı yani. Burada yeni bir başlangıça doğru gidiyorsunuz. Siz demek ki birçoğunuz burada kopuyor artık herhalde. Bağ kesimi falan yapıyor gördüğüm kadarıyla. Ve bu süreç sizi bir keşife doğru sürüklemiş. Kendinizi fark etmişsiniz. İçsel dünyanıza yönelmişsiniz. Kıskançlık ve düşmanlık enerjisi içerisinde duygularınız da yüksek, enerjiniz de yüksek. Negatif bir süreçten çıkmanız lazım. O yüzden kendinize odaklanmayı düşünüyorsunuz burada. İş olarak, kariyer olarak belki. Onlar ne düşünüyor sizinle ilgili? Onlar size şöyle söyleyeyim. Gecikmeler artık değişiyor. Gecikmelerde değişiklikler var. Planlar değişiyor onlarda. Bir arzusu var, engelleyemediği, size doğru çekildiği bir an. Öyle bir durum var. Ve size aile olmak, mutlu olmak, işte bu süreçle ilgili şu an fikirler değişiyor. Bu bilgiler ona iniyor. Sistem tarafına indiriliyor belki. Yani gerçekler var, düşüncesiz de dile getirilmiş. Burada konuşulmuş şeyler var ama düşüncesizce, daha toy enerjilerle konuşulmuş. Bu arkadaşlar aslında yapmak istediklerini yapamamışlar. Düşüncesizce konuşmuşlar. Bazıları adım attıysa, konuştuysa eğer sizinle, bu içindeki bağımlılığı atamamış size karşı. Size bir bağımlılık hisseden bir arkadaş var. Kaynağına baktığında siz varsınız. Siz onun için bir aileyi, bir yuvayı temsil ediyorsunuz. Ama bunu ifade ederken işte düşüncesizce farklı ifade edilmiş. Saçmalamış olabilir biraz. Ama niyeti aslında bu değilmiş. Niyeti size doğru gelmek, bir yol ayrımı, kararlı bir şekilde duruş yapmak istemiş. Ama yolu yanlış seçmiş olabilir. Ama yine de onların niyeti direkt sizinle artık bir sürece doğru ilerlemek. Siz çok bağımsızsınız bu aralar.
Kendi halinizdesiniz. Bu evet aslında karşıya yarıyor. Sizi böyle gördükçe size doğru gelmek istiyor ama işte bazı gelenler de saçmaladığı için sizleri iyice gurur yapmış, düşmanlık tavır göstermiş, çatışma yaşamış, bir yıkım yaşamış olabilirsiniz. O yüzden farklı bir yönde kendi kariyerinizi, kendi işinizi ya da kendi hayatınızı yeniden oluşturmak istemiş olabilirsiniz. Bu da en doğal hakkınız. Burada benim gördüğüm kadarıyla aslında karşı tarafın size doğru eğilimleri çoğalmış. Bu da iyi bir gelişme. Ne yapıyorsanız böyle devam edin ama bu düşmanca tavırları bırakın. Kendi hayatınıza odaklanabilirsiniz. Evet. Şimdi eylem noktasına gelelim burada. Bakalım bu arkadaşlar. Siz karşıyla ilgili bir eylem noktasında mısınız? Bakalım. Onlar sizinle ilgili hangi eylem noktasındalar? Siz karşıyla ilgili bir görüşmek. Bunu yapanlar olmuş. Karşılıklı güzel görüşmeler yaşanmış bazılarında. Bunu görebiliyorum. Ama bu herkeste değil herhalde. Eylem noktası. Evet, sadece düşünce olarak. Kendi sessizliğiniz içerisinde bunu düşünüyorsunuz. Güzel, samimi bir görüşme istiyorsunuz. Duygu dolu. Bu eylemi yapmazsınız çünkü sizde düşünce bu. Ama onlara bakalım. Onlar işte bir eylem yapmışlar ya da yapıyorlar, yapacaklardır. Bunu biraz düşüncesizce bir an ani yapmış olabilirler ya da yapacak olabilirler. Arkadaşlar aslında altında yatan niyet daha güzel. Ama bunlar toy enerjilerde olduğu için bazen acemice davranabiliyorlar. O yüzden pes etmek niyetinde değiller. Sahiplenme duygusu olacaktır. Somut bir duygu diyelim. Bunlara sorduk bunu şimdi. Şimdi kalkalım sisteme soralım bunları. Bu Haziran ayı içerisinde bu bir haftalık süreç sonuçta. Bugün ayın 25'i, Yengeç dolunayı, yeni ayı pardon. Çok etkili bir süreç. Bu sizde belli olmuş zaten etkisi. Aklımızdaki kişilerde de etkili olmuş. Çünkü onlar da olumlu etkilenmiş. Sizlerde biraz olumsuz süreçler. Evet, bu Haziran ayı içerisinde bu etkileşim sağlanıyor mu? Eylem yapılıyor mu? Görelim. Siz onlara yapacak mısınız? Kadersel süreçte bir döngü değişimi var sizin. Artık bir değişim enerjisindesiniz. Ve sanmıyorum ki siz yaparsınız. İmparatorlar yapacak bir yıkım enerjisi aktifleşmiş olacak. Bu yıkım enerjisiyle birlikte aşkı seçerek size doğru bir adım atacaklar ki yapmadılarsa sizde bir yıkım enerjisi oluşuyor burada. Kadersel olarak. Bazılarımızda bu var.
Bu yıkımı göreceksiniz arkadaşlar. Bu hafta özellikle söyleyeyim. Karşı taraf aşkı seçecek. Çok fazla sizinle ilgili darlığa düşmüş, yoksulluğa düşmüş, yalnızlığa düşmüş bir arkadaş aşkı seçerek size doğru bir adım atacak mı? Adım atacaktır ama bu hafta biraz temkinli davranabilir. Bunları anlamak, bunların farkındalığına vararak hareket edebilir. Ama eğer ki şu ana kadar yapmadığı için de kendini yaraladığını anlayacaktır. Bir iletişim görünüyor size doğru gelen. Ve onlar da, sizler de bu yüklerden arınacaksınız. Bir karar, bir yol ayrımına doğru gidiyorsunuz. Karşı tarafın mücadelesi görülene kadar. Arkadaşlar ortada bir başlangıcınız var. Bu birli süreç bir hafta diyelim biz buna. Bu kupa bir aylık süreci verse de biz bir hafta diyelim. Ve bu bir hafta içerisinde burada sanki buradan gelen, burada da artık bir yol ayrımına gitmeye hazırlanan biri var. Buradan bir buluşmayla bir kavuşma enerjisi, ertelenen bir süreç uykudan uyanıyor ve bir başlangıca doğru gidiyor diyelim. Evet arkadaşlar, alın kabul edin. Emin olun aklınızdaki kişiler sizinle ilgili durumlarda daha olumlu, daha pozitif, size yöneldikleri bir süreçteler. Ama sizin biraz durumunuz farklı. Siz daha negatiftesiniz. Bu da yengeç yeni ayının etkileri diyelim. Sizi yükseltmiş dişil enerji olarak çok fazla korkuları, endişeleri, tavırları, düşmanca tavırları, öfkeyi açığa çıkarmış. Evet, onlar da duygu sonuçta. Bu da duygu. Alın kabul edin. Bu aşkı bu hafta başlayalım deyin. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Beğenin, yorum yapın, abone olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.